Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tercih döneminde bölüm istatistiklerine bakmaya devam ediyoruz ve sırada bilgisayar mühendisliği var. Acaba bilgisayar mühendisliği son 4 senede nasıl bir eğilime sahip? Giderek yükseliyor mu puanları, düşüyor mu? Tercih etmeli miyim, etmemeli miyim? Hadi hemen beraberce bakalım. Şimdi ilk 5 üniversitemizi açtık sevgili arkadaşlar. İlk önce bir Türkiye genelinde hangi şehirlerde var buna bir bakalım mı? Haritamızı açalım, haritamızdan bakıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi Ankara'da 35 tane, İstanbul'da 95 tane, İzmir'de 10 tane olmak üzere birçok şehirde bilgisayar mühendisliği var. Ancak doğu illerimize baktığımızda ne yazık ki çok fazla olmadığını görüyoruz. Üniversitelerimizin bazılarında bulunmadığını görüyoruz. Sivas'ta 2 tane, Kayseri'de 4 tane, Yozgat'ta 1, Kırşehir'de 1. Peki tamam hocam, hangi şehirlerde olduğunu gördük. Peki puan sıralamaları nasıl? Başarı sıralamaları nasıl? Bunun için de ilk 5 üniversitemizi inceleyelim hazırsanız. Öncelikle baktığımızda ilk sırayı Koç Üniversitesi alıyor sevgili arkadaşlar. İngilizce. Ardından Boğaziçi Üniversitesi, ardından Bilkent Üniversitesi, Orta Doğu Teknik ve İstanbul Teknik Üniversitesi yani İTÜ. Ve baktığımızda Koç Üniversitesi 2018'de 207. sıra, 281, 397, 221. Yani düşüşteyken bir anda yükselmiş. Acaba diğerleri de aynı mı? Boğaziçi Üniversitesi'ne baktığımızda 622, 429, 341, 327. Hayır. Boğaziçi Üniversitesi daima yükselmiş. Ondan sonra sarı olan Bilkent'ti değil mi? Evet, Bilkent'e baktığımızda 916, 722, 602, 432. Yani Bilkent Üniversitesi yükselmiş, Orta Doğu Teknik Üniversitesi yükselmiş, mavi olan İstanbul Teknik Üniversitesi yükselmiş. Aslında bütün üniversitelerde hemen hemen ciddi bir artış var. Sadece Koç Üniversitesi'nde belli bir noktada bir azalma olmuş. Ama o da zaten burslu bölüm olduğu için, bir sınırlı öğrenci aldığı için bunlar doğal şeylerdir sevgili arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda bilgisayar mühendisliği bölümlerinde birazcık artış olduğunu söyleyebiliriz. Puanda sıralamada artış derken puanı yükseliyor, sıralaması düşüyor. Bunu söyleyebiliriz. Biraz daha değer kazanmaya başlamış. Kontenjanlarına baktığımızda Türkiye genelinde 2018 yılında 7800 iken bir sonraki sene 8600, bir sonraki sene 10.000, bir sonraki sene 12.300. Yani giderek bu kontenjanlar artıyor sevgili arkadaşlar. Kontenjanlar artmasına rağmen puanlar yükseliyorsa demek ki tercih etme oranları çok fazla. Bu arada kontenjanlar artıyor ama genel olarak özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde bu artışın çok olduğunu da söyleyebiliriz. Onlar da buradaki bilgisayar mühendisliği bölümlerinin sayılarını arttırıyorlar. Hocam tamam, bunlar ilk sıradakiler ama ben ortadan bir şeyler göreyim. Acaba bilgisayar mühendisliğine girebileceğim bilgisayar mühendisliklerinin puanları nedir diyorsanız random olarak da bir bakalım sevgili arkadaşlar. Yine bilgisayar mühendisliğine baktığımızda Yeditepe Üniversitesi ücretli 4 yıllık, gördüğünüz gibi puanlarına 203 binlerde, 160 binlerde. Karadeniz Teknik Üniversitesi 4 yıllık 77 binlerde, 86 binlerde, yani devlet üniversitesi 70-80 binlerde devlet üniversitesi bilgisayar mühendisliği bulabilirsiniz demektir bu. Diğerlerine baktığımızda Hasan Kalyoncu İngilizce burslu, Antalya Bilim Üniversitesi İngilizce burslu, bunlar burslu bölümler. Bir bölümü iki sefer almış sistem, bu muhtemelen özel bir durumdan dolayı yok hatta. Peki hocam ben özel üniversite istemiyorum. Ben devlet üniversitesi istiyorum. Sadece devlet üniversitelerine bakalım dersek. Devlet üniversitelerinde ilk 5'e bakalım, hemen ayarlayalım. Evet, ilk 5'i ayarladığımızda devlet üniversitelerinde Boğaziçi Üniversitesi zaten az önce çıkmıştı. ODTÜ, İTÜ 2. ve 3. sırada. Galatasaray Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi. Hemen söyleyelim, Galatasaray Üniversitesi'nde eğitim İngilizcedir sevgili, özür diliyorum, Fransızcadır sevgili arkadaşlar. Bazıları hala Galatasaray Üniversitesi'nin Galatasaray Lisesi'nden dolayı bir özel üniversite sayar. Hayır, devlet üniversitesidir ve güzel, biraz butik bir devlet üniversitesidir. Sahilde, Ortaköy'de güzel bir lokasyonu vardır. Hacettepe Üniversitesi'ne baktığımızda puanının 17.500, 11.700, 7.200, 5.200, yani bunlarda da giderek arttığını söyleyebiliriz. Devlet üniversitelerinden de son olarak bir random alalım. Oradaki 5 üniversiteyi de görelim. Ondan sonra kararımızı buna göre verelim. Random'a baktığımızda devlet üniversitelerine bakın, Bartın Üniversitesi 273.000, 256.000, 228.000, 196.000, yani 200 binlere kadar bilgisayar mühendisliğinin olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ya hocam 200 binlerdeki bir bilgisayar mühendisi yazılır mı? Arkadaşlar bence bilgisayar ve yazılım kişisel bazda tecrübe gerektiren, daha doğrusu yetenek gerektiren bölümlerdir. Ben olsam eğer sınava girdim, başka bir ihtimalim yok. Bu puanla bu bölümü okumak istiyorsam üniversiteyi o kadar önemsemem ama kendimi geliştirmem gerekir. Yani X ve Y üniversitelerinden mezun olmuş bilgisayar mühendisleri aynıdır demiyorum. Elbette ki üniversitelerde farklılıklar vardır. Fakat kişisel kabiliyeti ön plana çıkartarak ve gerekli çalışmaları yaparak bunu aşabilirsiniz diyorum. O yüzden eğer oturduğunuz şehirde istediğiniz bölümlerde bilgisayar mühendisliği bulabiliyorsanız bence tercih edin. Çünkü puanları yükselişte. Bu sene ne olacak bilemiyoruz tabii ki. Bu seneki yayılım bu puanları nasıl etkileyecek hep beraber göreceğiz. Peki nasıl tercih yapacaksınız? Hemen Kankaland'i indiriyorsunuz lütfen. Kankaland'i indirdikten sonra tercih adası var orada. Tercih adasına gidip tercih robotundan aradığınız sıralamayı yapıyorsunuz. Daha önceden de söylemiştik. Tercih döneminde canlı yayınlarla bu tabloları nasıl dolduracağınızı açıklayacağız. Pazartesinden itibaren saat 12'de bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce Tıp fakültesini anlattık. Bilgisayar mühendisliğini anlattık. Acaba öğrenciler şu anda hangi bölümü istiyorlar? Lütfen hemen yorumlara hangi bölümleri istiyorsanız yazın. Arkadaşlarınızın yazdıklarını beğenin. Beğenilere göre önceliği o bölümlere vereceğiz. Bizler de burada görmüş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.